Merhaba arkadaşlar, ben Serif the Broker. Bugün konuğumuz Kadir Sapmaz Bey, Deniz İstanbul Projesi'nin satış yöneticisi. Bunu uzun zamandır yapmak istiyordum. Deniz İstanbul projesine böyle detaylıca bir anlatım. Geldik zamanda burada işte villa turu çektik, daire turu çektik ama proje devam ediyor. Birçok e, yenilikler gelecek buraya. Mevcutta yaşam başlamış vaziyette zaten.
Doğrudur.
Kadir Bey'den hem projenin biraz geçmişini hem de bugünkü halini ve gelecekte bizi neler beklediğini dinlemek istiyoruz. Kadir Bey, bize ilk günden ve arazinin büyüklüğünden başlayarak anlatabilir misiniz?
Bugüne kadar. E, şimdi sizin de belirttiğiniz gibi projemizin ismi Deniz İstanbul Projesi. Keleşoğlu Holding tarafından yapılıyor. Projemizin alanının tamamı bir buçuk milyon metrekareden oluşmakta. Yaklaşık şu an burada beş senedir süren bir inşaatımız mevcut. Projenin yüzde ellisi tamamlandı diyebiliriz. E, bu yüzde ellisini neler oluşturuyor? Yaklaşık iki bin beş yüz iki bin altı yüz arası konutumuz anahtar teslim edildi. Projemizin yaklaşık dört beş sene sürecek bir inşaat süresi daha mevcut. Bu dört beş sene içerisinde ilk üç senesinde özel okulumuz, özel hastanemiz ve alışveriş merkezimiz tamamlanacak. Aynı zamanda projeye ait olan Mits Club'ımız da bitmek üzere. iki ay içerisinde onu da teslim edeceğiz. Proje tamamlandığında burası yaklaşık beş bin konuttan oluşan bir sahil kasabası haline alacak. Şimdi projemizin en önemli özelliği önünde bir marinası bulunması. Bu marina buraya çok büyük bir yatırım değeri hem de yaşam için yüksek bir kalite katmakta. Projemiz İstanbul merkeze de yaklaşık otuz beş kırk dakika mesafede, tabii trafiksiz bir zamandan bahsediyorum.
Projenin ilk yapıldığı, başladığı günde aslında burası tam algılanmamıştı. Çünkü Beylikdüzü'nün böyle bir parçası olarak düşünülüp aynı değerde algılanıyordu. Ama ben o gün dahi biliyordum ki çünkü bu proje mega bir proje. Ve İstanbul'da mega proje sayısı çok az.
Evet.
Hatta arazi büyüklüğü olarak herhalde en büyük proje burası.
Evet.
Acarkent de boyut olarak buna çok yakın ama Acarkent'te böyle bir yaşam miksi yok.
Kesinlikle.
Alışveriş merkezi, hastane, özel okul, marina, villalar, konutlar, sosyal tesis merkezi. Bunların miksi aslında dediğiniz gibi Deniz İstanbul'u bir deniz kasabası haline getiriyor.
Deniz kasabası, sahil kasabası.
Ve bu kasaba aslında kendi içinde bir ekosistemi var. Ve bu ekosistem İstanbul'dan bağımsız. Ben en son geçen yıl gitmiştim. Bu sahildeki restoranlar çok güzel bir noktaya ulaştı artık. Marinada tekneni bağlıyorsun. Burada onlarca restoran var. Gece eğlenceleri var. Ama dediğiniz gibi eğer bu deniz ulaşım yolları gerçekleşirse işin olmasa bile keyif için gider gelirsin. Yani o atla şeye. E, Bulunduğumuz nokta bir evin balkonu.
Evet.
<laughs> Ee, gelen, gören insanlar da e, bundan etkilenecektir diye düşünüyorum. Gerçekten çok keyifli böyle bir dalganın o kıyılara vuruşu, teknelerin görüntüsü, güzel bir görüntü görüyoruz ve sitenin tüm o konutların yapısı ve villalar ayaklarımızın altında.
Ve sakin bir ortam.
Ee, sakin bir ortam.
Evet, yani merkezden uzak ama bir merkez kadar da dolu bir ortam.
Aynen. Biraz böyle sitenin içinde de dolaşıp ondan sonra örnek villamıza geçelim mi?
Tabii kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz. Hadi gidelim.
Bu etabımız Marina Residence etabımız. Burada yüz doksan iki tane konutumuz mevcut. iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir ve beş artı bir seçeneklerimiz var. Bu proje hemen marinanın yanında yer almasından dolayı hem manzara olarak hem hava olarak çok güzel bir konumda.
Muhteşem bir kot var. Ee, bahçe seviyesinde bile şu anda denizi çok rahat bir şekilde görüyoruz.
Evet, çok rahat.
Ee, yani evinde, dairesinde manzara olmayan birisi yoktur herhalde bu projede.
Evet, yüzde doksan beşi manzaralı diyebiliriz. Yani deniz manzaralı diyebiliriz.
Evet. Sadece manzara değil, İstanbul'da hep aranan bir şey sessizlik. Önümüzden bir yol geçmiyor, arkamızdan bir yol geçmiyor. Hep site içi yolları. Keyifli yani.
Keyifli. Aynı zamanda otoparkları da bu sitenin altına dizayn edilmiş.
Hı hı.
Eksi bir ve eksi iki olarak. Hem dediğiniz gibi hem sessiz, hem gürültü kirliliğinden uzak, hem de bu görüntü, araba görüntü kirliliğinden uzak güzel bir proje.
Kadir Bey, burada yaşam başladı mı?
Bu projemizde yaşam başladı. Yaklaşık şu an yüz otuz iki konutumuzdan kırk beşinde yaşam mevcut.
Kadir Bey, geleceği düşünerek burada duran taksi iniş pistlerini de yapmışlar gibi gözüküyor.
Evet, doğrudur. Yani tamamen projemiz hazır.
<laughs> Biraz esprili oldu ama gerçekten bu yuvarlak alanlar, şimdi düşünüyorum hep böyle duran taksiler falan.
Evet.
Çok sakin bir oturum var. Yani böyle yaşam alanlarının altında dükkanları dolduruyorlar. İşte o yoğunluk oluşuyor. Burada bir şey yok, hani stres ve gerginlik yok. O rahatlık inşaata da bahçeye de her yere yansımış.
Kesinlikle. Deniz İstanbul projemizin tüm etaplarında bahsettiğiniz durum söz konusu. Hiçbir projemizin içerisinde ticari alan söz konusu değil. Aynı zamanda sosyal alanlarımızı da biz projemizin merkezine odakladık. Projenin içerisinden alıp. Bu da tam sizin bahsettiğiniz yaşamı müşterilerimize sunuyor.
Sizin tarzda o binaların manzarası oluyor.
Evet. Yani her şeyi biz belirliyoruz aslında burada.
Evet. Truman Show'un içinde gibisin. Kadir Bey'le çok keyifli bir gün geçiriyoruz Deniz İstanbul'un içerisinde. Şimdi neredeyiz?
Şu an Marina Evleri etabındayız. Bu etabımız iki tip villalardan oluşmakta. İkiz ve müstakil villalarımızdan oluşmakta.
Hı hı.
Şu an projemizin içerisinde güvenlikten sonra giriş yaptığımız yolda yürümekteyiz. Şimdi ben sizi örnek villamızda baş başa bırakacağım. Çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Bugün Deniz İstanbul'u gerçekten yaşadım. Nasıl bir yer olduğunu hissettim. Sakinlikten sıkıldım diyemeyeceğim. İstanbul'un gürültüsünden kaçıp buraya gelince mutlu oldum.
Çok memnun olduk biz de sizi ağırlamaktan.
Ee, eğer buraya gelirseniz, projeyi tanımak isterseniz Kadir Bey sizi bekliyor.
Her zaman.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi villamıza geçelim mi? Evimizin salonuna girdik. Bu villa ikiz bir villa aslında ama müstakil hissediyorsunuz çünkü alan gerçekten büyük. dört yüz elli dört metrekare net kullanım alanı var. iki yüz elli metrekare bahçe kullanım alanı var. dört oda, bir salon ama ekstra sinema odası, saunası, yardımcı odası olan, kapalı otoparkı bulunan, iki araçlık kapalı, iki araçlık evin içine koyabildiğiniz açık alan ve aynı zamanda iki araçta evin önüne park edebileceğiniz bir cep var. Yani altı aracı park edebiliyorsunuz. Çok keyifli bir salon. Hiç devasa bir büyüklükte değil ama her bir detay kullanım alanı rahat bir şekilde dizayn edilmiş. Bu arada bu mobilyaları müteahhit firma aynı şekilde size sunabiliyor. İstediğiniz renklerde ve detaylarda değiştirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten iyi bir imkan. Her projede bunu sağlayamıyorsunuz. Bu görmüş olduğumuz salonda duvarlardan tavana her ufak detay renk tonlarıyla güzelce detaylandırılmış. Şu anda gizli led ışıklar görüyoruz. Burada bronz renkli modern bir avize var. Salonumuz günlükte kullanabileceğiniz bir kullanım alanı. Ben şu anda bu videoyu kaydederken karşımda aslında güzel bir deniz manzarasına bakıyorum. Sizi direkt bahçeye geçireceğim. Evet, bahçemize çıktık. İkiz villada olduğumuzu söylemiştim. Evimizin bu kısmı tamamen buraya ait. Güzel kolonlar var, beyaz kolonlar. Bunlar Amerika'da da Avrupa'da gördüğümüz bir mimari şekli. Karşımızda deniz manzarası. Yeterli bir alanda misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bir bahçe alanı ve köşesinde teras kısmı mevcut. Bazı evler sonradan kendisine havuz da eklemiş. Bu da mümkün. Bu arada bu mimari projeyi tüm Deniz İstanbul'un projesini çizen Son Mimarlık, dünyaca ünlü bir mimarlık bürosu. Aynı zamanda Dubai'de de büyük projeleri mevcut. Şimdi salonumuzun devamına geçelim. Evin içerisinde böyle farklı farklı mekanların olması da gün içerisinde sizi sıkılmanıza engel oluyor. Yani günümüz hayatında biliyorsunuz insanlar artık evden çalışmaya başladılar veya zamanlarını büyük çoğunlukla evde geçiren kişiler de mevcut. O yüzden böyle salondan bahçeye çıktım, bahçeden mutfağa geçtim. Bugün bütün bu evin mekanlarını bir bir gezeceğiz. Yemek masamız, misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz sekiz kişilik bir alan. Siz kendiniz tasarlayacağınız zaman daha büyük masalar da tercih edebilirsiniz. Arkadaki bu ayna salonun daha geniş görünmesini sağlıyor ve dolaplar da güzel bir tamamlayıcı olmuş. Gri'nin ve bronz ve altın renklerinin güzel birleşmesi olmuş. Yerler ahşap, ısıtma sistemimiz ahşabın altından. Mutfağımıza geçiyoruz. Mutfak yemek pişirmeyi sevenlerin rüyası diyebiliriz. Çünkü geniş bir alan. Ortada çok güzel bir adası var. Adanın içerisinde ocak planlanmış ve üzerinde aspiratör. Bu arada e, gaz sistemi kullanılmış. Ben yemek pişirmeyi seven bir insan olarak e, gaz kullanmayı daha çok seviyorum. O elektrikli ocaklarda aynı hissiyatı vermiyor. O yüzden bu mutfak beni mutlu etti. Ortadaki adanın e, mermerinde seçilen renk koyu bir renk. Altında Koyu yine ahşap tonları seçilmiş. Bu koyu adanın arkasındaki mutfağımız bunun tam tersine daha açık renklerde, tam beyaz diyemeyeceğim ama böyle açık gri tonlarında birbirini tamamlayıcı bir mutfak olmuş. Mutfağın bu arada beyaz eşyaları Gaganeo markası ve bunlar evle birlikte size geliyor. Tabii ki buzdolabı buna dahil değil. İlginç detaylar var. Şurada dokunarak güzel değil mi? İnsanın çocuk gibi oynayası geliyor. Daha neler göreceğiz. Bu tarafta fırınımız, üstünde çok güzel bir kahve makinesi. Kahve artık günümüz hayatının vazgeçilmezi oldu. Gününüze başladınız, sabah geldiniz, burada kahvenize bastınız, aldınız kahvenizi denize doğru keyifli vaktinizi geçirerek güne başlayabilirsiniz. Devasa bir buzdolabı, iki kapılı ankastre krom buzdolaplarını gerçekten seviyorum. Dediğim gibi bu mutfak yemek pişirmeyi sevenlerin daha çok vakit geçireceği güzel bir alan. Burada kahvaltı köşesi yaratılmış. Bu kahvaltı köşesinin üstündeki seçilen avize de mutfağa çok uygun. Ve buradan aynı şekilde biraz önce vakit geçirdiğimiz bahçenin terasına açılıyor. Ve buradan evin diğer kısımlarını gezeceğiz ve yatak odalarına devam edeceğiz. Mutfağın direkt bizi karşılayan karşısında bir misafir tuvaleti var. Özel bir lavabo seti, altında ayna detayı ve onun karşısındaki bu ayna detayıyla misafirleriniz için güzel bir tuvalet. Bu sağlı sollu ışıkları da gerçekten beğendim. Buradan koridora devam ediyoruz ve üst kata çıkacağız. Aslında şu anda herhalde evin planı da kafanıza oturmaya başladı. Mutfak, salon, arkasındaki misafir tuvaleti, evin giriş alanı. Burada asansörümüz var ve evin giriş katında evinize yatılı misafir geldiği zaman giriş katında bir oda sunabilmek bir değer. Aslında ben bugün bu evi anlatırken size aynı zamanda eğer böyle bir ev planlıyorsanız da o kat planındaki eklemeniz gereken detaylardan da bahsediyorum. Bu evdeki güzellemeleri de burada anlatıyoruz. Burada mavi renkleri kullanılmış geniş bir avizemiz var. Dolabıyla, makyaj aynası köşesiyle tam bir misafir odası diyebiliriz. Burada o misafir odasının kendisine özel banyosu var. Buradan hadi üst kata çıkalım ve diğer yatak odalarını görelim. Ahşap tabanlı merdivenler ve aynı ahşap dönen çok güzel bir dönüşü var bu arada ve altındaki ferforje detayıyla ve bunun yanında bu galeri boşluğundan aşağı sarkıtılan şu güzel altın detaylı avize ve evin sahiplerinin yaşadığı alana ulaştık. Ve burada üç tane yatak odamız var. Öncelikle ben ana yatak odasına girmek istiyorum.
Ana yatak odası sanki bir oteldeki suite oda gibi. Genişlikte televizyon detayının burada bulunması ve bütün duvardaki kaplamalar ve bu tepemizdeki muhteşem modern avize tamamlayıcı olmuş. King size yatağımız var ve sağında solunda geniş komodinleri, arkasındaki o klasik dekor detayları. Bu deri mi acaba? Dokunmak istiyorum. Evet, deri değil ama çok böyle deri hissi yaratan özel bir duvar kağıdı ve etrafında yine farklı bir duvar kağıdıyla tamamlanmış. Bu koyu renkler yatak odasına güzel tamamlamış. Karşımızda devasa o mermerin önündeki televizyonumuz. Bu yatak odası tamamen denize bakıyor. Devasa bir balkonumuz var. Televizyonun arkasındaki giyinme odası bölümünü de göstermek istiyorum. Burası yatak odasının giriş alanı. Aslında sanki böyle bir servis personeli burada geldiği zaman burada vakit geçirebilir. Sizi rahatsız etmeden hemen burada ihtiyacınız olan şeyi sağlayabilirsiniz. Giyinme odasında cam detaylı dolaplar kullanılmış. Kırmızı detayları burada da görüyoruz ve buradan direkt ana yatak odasının banyosuna geçiyoruz. Tabii ki bu banyoda çift lavabo, büyük bir lavabo dolabı ve burada yine güzel seramik detayları ve led ışıklarıyla tamamlayıcı olmuş. Balkonumuza bakalım ve oradan diğer yatak odalarına geçelim. Balkon kapısını açar açmaz Hasan bir deniz esintisi geldi. Kendimi burada uyanıyormuş gibi hissettim. O beni uyandırdı. Burada geniş bir balkonumuz var. Aynı zamanda bu balkonu misafirlerinizi de ağırlamak için kullanabilirsiniz ama bence bu sizin keyif köşeniz olacak. Balkonun arka kısmında bir kahve köşesi yaratılabilir. Bir kitchenette yapmak mümkün. Ve karşımızda muhteşem bir deniz manzarası var. Siteyi inşa eden müteahhitler öyle güzel planlamışlar ki çatıların hiçbiri yükseklik olarak sizi rahatsız etmiyor. O çatılar manzaranızı kesmiyor. Fazla bir üretim yapmaya çalışmamışlar. Limitli üretimle keyfi aktarmaya çalışmışlar. Bu da çok güzel. Her anlamda yüz seksen derece devam ediyor. Ana yatak odasının dışında iki tane daha yatak odamız var ama bu yatak odalarında sizi çok boğmak istemiyorum. Hemen aşağıya sinema odasına geçeceğiz. Diğer yatak odamıza da geçelim. Bu kattaki üçüncü yatak odamız da burası. Çok modern düğmeler seçilmiş. Bu düğmelerde hem klimayı hem sıcaklığı ve ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada evimiz tamamen akıllı ev sistemine sahip. Her yatak odasında farklı perde sistemi, duvar kağıtları kullanmışlar ki siz bu evi dekore etmek isterseniz nasıl bir şey seçeceğinize karar verebilirsiniz. Ve şimdi bodrum katımıza geçeceğiz. Oradaki eğlence alanlarını göreceğiz. Yüzler gülüyor çünkü bu kat tamamen eğlence için dizayn edilmiş. Hemen sağımızdaki alanı gezelim. Burada buhar duşumuz var. Hemen yanında saunamız ve onun yanında da tuvaletimiz mevcut. Burada saunanızda güzel bir vakit geçirdiniz. Ardından nereye gidiyoruz?
Bu evde çok güzel bir oda var. Gerçekten bir parti alanı yaratmışlar. Burada bir bar köşemiz var. Misafirlerinizi ağırladığınızı düşünün. Burada içkilerinizle keyif alıyorsunuz ve karşınızda devasa televizyonunuzda ailenizle, arkadaşlarınızla bir sinema günü, Netflix günü. Burada farklı de detaylar da yaratılabilir ama şu anki kullanım alanı bence çok güzel. Bodrum katta olduğumuzu hiç hissetmiyoruz. Işıklar, detaylar tam bir cep sinemasının içinde gibi hissediyorum kendimi. Burada müziğinizi açın, keyfinizi yapın. PlayStation oynayabileceğimiz, parti yapabileceğimiz alanı gördük. Şimdi evin servis amaçlı ekstra hizmet alanlarını göreceğiz. Ana koridorumuza geri dönüyoruz. Bu arada tavanlar yüksek, o yüzden keyifli. Girdiğimiz oda her detayıyla düşünülmüş, kliması, ısıtması, her şeyi olan bir yardımcı odası. Dolabıyla, yatağıyla ve burada banyosuyla yardımcının konaklayabileceği bir alan. Ve buradan bunun yanında geniş bir çamaşır odası planlanmış. Bu kapının ardında geçtiğimiz alan, sol tarafımızdaki oda tamamen çamaşır makinesi, kurutma makinesi, ütü yapabileceğiniz, gerekli ekstra malzemeleri saklayabileceğiniz bölüm. Ve burası öyle bir ayrı yapılmış ki evin geri kalanında bu makinelerin sesleri sizi rahatsız etmeyecek. Ve burada da bir giriş kapımız var. Ayna detayı kullanılmış olan çelik kapının ardında kapalı otoparkın temizliğine baksana. Yani burada yatar uyursun. <laughs> İki aracı çok rahat alabilecek, ışık almasını da sağlıyor. Manzara da çok güzel. İki tane aracı çok rahat alabilecek kapalı otopark, dolapları ve burada da makine dairesi mevcut. Giriş katımıza geri dönüyoruz ve videomuzu tamamlıyoruz. Bugün Deniz İstanbul'u detaylı bir şekilde tanıdığımız çok güzel bir video çektik. Ben çok keyif aldım ve videonun tamamlayıcısı olarak arkamda görmüş olduğunuz Deniz İstanbul'un marina evlerindeki bu örnek villayı gezdik. Arkamda gördüğünüz bu ikiz villa dört yüz elli dört metrekare net kullanım alanı, iki yüz elli metrekare bahçe alanı, dört yatak odası, iki adet salonu ve ekstra saunası, buhar odası ve kapalı otoparkıyla taşınmaya hazır bir şekilde arkamda duruyor. Bu villaların fiyatları iki milyon dolardan başlıyor ve içine ekleyeceğiniz detaylar ve evin tipine göre değişkenlik gösteriyor. Eğer bize Deniz İstanbul hakkında sorularınız varsa aşağıya yazmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. The Broker kaçar.